Hayatınızı değiştiren üç kelimeyi öğrenmeye hazır mısınız? Bu kelimeler düşünce tarzınızı etkileyebilir. Bugün "bu da geçer" cümlesini inceleyeceğiz. Herkesin hayatında zorluklar vardır. Ama bu cümle bu zorluklara karşı bir çözüm sunar. Öncelikle bu cümle geçici durumları tanımlar. Hayat dalgalar gibi gelir ve gider. Zor dönemler daima geçer. İkincisi, bu ifade bir hatırlatma işlevi görür. Kötü günlerde olumlu bir değişim umudu taşır. Üçüncüsü, düşüncelerinizi yeniden çerçeveler. Olumsuz düşünmeleri tersine çevirir. Zihin açılır. Daha huzurlu hissedersiniz. Bir örnek düşünün. İş yerinde stresli bir dönemdesiniz. "Bu da geçer" diyerek o anı daha dayanılır hale getirebilirsiniz. Kısacası zorluklar geçici. Umut ve sabır ile her şey mümkün. Unutmayın, bu kelimeleri her zaman kullanabilirsiniz. Şimdi hayatınıza bu üç kelimeyi katın.